Herkese selam dostlar, ben Silahmilyon. Efsane oyun GTA San Andreas'e yeniden başlıyoruz ve ekran kaydını başlatıyorum. Ve <clears throat> oyuna başla diyor. Oyuna başlayınca artık baştan sona artık yani altyazı Türkçe, bir yandan da okumuş olacağız, bir yandan da oyuna başlamış olacağız. Ve başlıyoruz. GTA San Andreas'ın arka plandaki müzik de güzel. Radyo müzikleri kapattım telif yememek için. Bir dakika.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home.
Tekrardan yeniden başlat dedik. Yeni oyun ve 1992 Liberty şehri havaalanı.
What's up? What's up, Sweet? What you want?
Az önce bir hata yaptık. 5 yıl sonra geri dönüyorum işte. Telefon çalıyor. Ne haber Sweet, ben Sweet'im diyor. Nasılsın kardeşim? Gitti kardeşim, annemiz. Ve Carl Johnson geri dönüyor evine. Ondan sonra
Passenger, show us your hand.
yolda zaten evine yakınken polisler yakalıyor.
Stop. Get down on your knees.
Memur Tenpenny. Dur yolcu.
Now down on your stomach.
Çık dışarı, ellerini havaya kaldır ve geri gel.
There you go.
Dizlerinin üstüne çök. Şimdi yere yat.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
Kelepçeleyin diyor.
That's money.
This is drug money.
Polis Handes, memur Handes ve Tenpenny
It's my money, man.
Hey, don't worry about it.
onu izliyor.
I'll fill it out later.
Üstünden para çıktı. Ver bakayım o parayı diyor.
Welcome home, Carl. Glad to be back.
Uyuşturucu parasıymış.
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Benim param. Bunun için endişelenme.
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Form dolduracağız. Biraz seninle ilgileneceğiz diyor.
Get in the car.
Carl Johnson hoş geldin.
Ease up, man.
Geri döndüğün beklemiyordum seni.
Damn.
Umarım bizi unutmamışsın evlat. Tabii ki unutmadım memur Tenpenny.
Watch your head. Ah! Oh, my bad.
Sadece uzun zaman olmuş.
Get out of here, you greaseball bastard!
Arabaya atla.
Stupid Mexican.
Yavaş ol dostum.
Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
Sakin olun evlat. Kaybolun burada avanaklar. Aptal Meksikalılar.
How you been, Carl?
Evet, pardon, Meksikalılar iyidir diyor.
How's your wonderful family?
I'm here to bury my mom.
Çantam gitti dostum.
You know that.
Yeah, I guess I do.
Carl Johnson'ın çantası gitti bir yandan. Orada biraz hata var ama ben de bilemiyorum.
So what else you got shaking, Carl?
Keyfin nasıl Carl?
Nothing. I live in Liberty City now.
Ailen nasıldı?
I'm clean.
Annemin cenazesi için geldim diyor.
Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Evet, bunu biliyorum galiba. Başka neler var?
What do we got here?
Liberty şehri yaşıyorum. Tertemiz hayat yaşamaya geri döndüm.
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
Yaşayalım diyor. Hiç kalmaz mısın Carl?
Officer Pendlebury.
Bakalım senden neler var.
A fine man, I might Bag.
Bu tabanca Memur
You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Pulaski. Kısa bir süre polisleri öldürdün diyor.
Well, it's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
İyi adamdı.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
Hızlı çalışıyorum evlat.
When we want you, we'll find you.
Biliyorsun ki seni bulmamız cinayet o tabanca değil.
In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
Bu suçlama, onu suçlama Carl. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz dostlarım?
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
Bunu istediğimi lütfen.
I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang.
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
Bir tane polis öldürmüşler. Onu üstlenmek için Carl Johns'ı üstlensinler diye şeyi.
Officer Pendlebury's down. We'll be right over.
See Hernandez?
İşte Ballas çetenin sokaklarına geldiler.
Oh, shit. Here we go again.
Masum olduğunu söylemiştin.
Worst place in the world.
Hadi bakalım.
Rolling Heights Baller country.
Sana iyi hayatta mutluluklar.
And I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
Yine buradayım. Dünyanın en berbat yeri. Ballas bölgeleri. Ve Grove sokaklarını duymadılar. Bağlalar korkutamaz. Dur bakalım. Daha bağlalar tanıyacağız. Bisiklete bin. Dijital aldım. Direkt şey diyorum. CJ yani CJ olarak Carl Johnson yerine gidiyoruz. Meksikalılardan bahsettiler ama ben de pek anlayamadım bunları.
Grove Street. Home.
Neyse.
At least it was before I fucked everything up.
Bize zaten burada oyunun nasıl oynandığını, nasıl şey yaptığını gösteriyor da ben yine de biliyorum yine de neyin ne olduğunu.
Did somebody just say milkshake? You hoping I don't see you again?
Grove sokakları, işte evim berbat gitmişim diyor. Berbat olmuş diyor. Az sonra cenazeye gideceğiz. Şuradan atla. Evet. Big Smoke. Ev ne hale gelmiş, bir karma karışık şeyler, hayaller yaşıyor.
Stop it! What are you doing, Carl?
İşte annesinin bir fotoğrafı mı var?
Brian, stop it!
Yani fotoğrafı var.
Quit it! Moms are here.
Annesinin öldüğünü öğrenince üzüldü. Dur yapmayın diyor. Brian. Brian Carl Johnson kardeşi. Onu hiç göremedim yani. Annem duyacak diyor. Bir halt işledi. Carl Johnson başka bir memlekete gidince annesi duymasının için kaçmak istedi.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke!
Uyuşturucu şeyleri sokaklarında işte galiba Memur Tenpenny herhalde onu arıyordu galiba.
It's me, Carl. Chill, chill.
CJ.
Falan filan.
Oh, my dog!
Kaçtı.
What's up?
Yanlış eve geldin aptal.
<laughs> Hey, baby, you okay, man?
Kimsin sen diyor. Big Smoke, beni tanımadın mı? Sakin ol dostum, ben Carl Johnson.
Nah, man. It's my mom's, homie.
CJ sen miydin? Ne oluyor?
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms.
Oo sen iyi misin? Falan filan.
The streets is cold, dog.
Değil dostum. Annemiz öldü.
Like it says in the book, we are blessed and cursed.
Biliyorum dostum. Biliyorum. Bunun neden olduğunu da biliyorum. Ama sana söz veriyorum, anneni öldürenleri bulacağız.
What fucking book? Same things make us laugh, make us cry.
Sokaklar tehlikelerle dolu dostum.
But right now, we gotta take care of our business.
Kitapları
Go see your brother at the cemetery.
işte falan kutsadık bilmem ne işte diyor.
Come on, let's bounce.
Ne kitabı be? Aynı şeyler güldürür. Günlük şeyler diyor işte. Neyse şimdilik işimiz bakalım. Kıbrıs'taki
You wanna drive?
Yeah, that's cool.
abin orada yani şey cenaze yerinde
Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut.
annesinin cenazesi varmış galiba.
Keep the value in it. Keep it real.
Oraya gidiyorlar galiba. Arabayı ben sürerim dostum.
I miss you these 5 years, man.
Değil dostum.
They're gonna be real happy to see you.
Ne güzelmiş. Paramız yok. Neyse Sweet ve Kendall'ın orada.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
5 yıl sonra özledim dostum. Gördüklerime şaşırıyorum ama mutluyum diyor.
I can't believe she gone, man.
Selam millet, nasılsınız?
That's another funeral you ran away from, fool.
O Kar sen mi geldin diye kız kardeşi diyor.
Just like Brian's.
Sevindik diyor.
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga.
Sweet kardeşi ona üzgün.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face.
Annemizin öldüğünü bilmiyordum.
I'm going to see Caesar.
Kaçtım buralarda cenaze töreni mi?
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it.
Brian
They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
5 yıl sonra değil mi?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American.
5 yıl sonra geldin değil mi? Sen nereye gidiyorsun? Sezar'ın yanına diyor.
Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he dead.
Cehennemin dibine git.
How the hell you gonna say that?
Aptalın güçsüz o.
Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Onu seviyorum diyor.
Oh, shit.
Bırak onu.
Here we go again.
Bazı Amerikanları sevmiyorsun diyor.
This shit's real fucked up.
Kar karışma sen.
Everything.
Aramıza girme.
What you mean?
Size saygısızlık yapmak istemiyorum.
What, apart from your mother being dead?
Nasıl bir tipi varmış. Git işine.
Things are going real bad. Here, let me show you running, man.
Mahvolduk ya.
Tony's buried over there.
Mahvolduk.
Little devil over there.
Ne demek istiyorsun dostum sen?
And big devil over there.
Annemizin olma işte üzüldük diyor.
Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Her şey kötüye gitti dostum dostum diyor. Ötteyin birisin sen diyor. Liver Devil'ların, Big Devil'ın adamım bir delilik, herkes safları ölüyor. Arkadaşlar ölmüştü. Sweet kırgınmış.
Ballers, drive by, incoming.
Herhalde şey de ölmüş galiba.
Oh, motherfucker, my car!
Brian da ölmüş galiba.
We gotta get back to the hood, man.
Ballaslar onlar da öldürmüşler galiba.
It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Ballaslar ateş atıyor. Arabam gitti diyor. Big Smoke bölgemize gidelim dostlarım.
Takes you back some, huh, CJ?
Vakit geldi. Pedalları asalım.
Yeah.
Things has changed around here.
CJ, watch your back round here, man.
Üstümüze silah olsa onlara sıkacaktık da. Neyse olmayacak. Geri dönmek nasılmış CJ? 5 yıl sonra civarda arkamı
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family.
kollayın dostum.
We don't roll with them no more.
Onlara biraz yakın gitmek lazım. Yoksa bizi öldürecekler. Annesini öldürüldüğü gibi bizi de öldürecekler diyor. Durum nasıl? Kötü, kötü müsün, iyi misin diyor. Şimdilik iyiyim diyor. Temple Grande ailesi. Kim ya onlar? Ben de onu anlayamadım.
Shift out the damn way.
Bunlara biraz yakın gidelim ki bizi de sıkmasınlar.
Az daha sıkıyorlardı bize.
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
Şimdi Sweet onları oyalayacak.
Keep up, motherfucker.
Devam et dostum şuraları. Biraz soldan git. Tamam dostum. Bağlansla peşimden ayrılmayın diyor. Sweet onları biraz oyalayacak. Ne bekliyorsunuz dostlarım?
Ooh.
Gidelim. Küfür tarafları okumuyorum.
Your brain stopped working?
Üstüne farklı bir şey söylüyorum.
You want some of me, maricón?
Birkaç şey ezelim ki üstünden para varsa para alırız.
Don't make me make a...
Neyse olmadı. Neyse biz direkt devam edelim yolumuza.
You just a liability, CJ. Why you bother coming back?
Bunlar sokaktan geçtiler. Şöyle sağdan gidelim.
Straight back into the game, right, dog?
Ryder'dan ayrılmayalım diyor. Ryder nerede? Orada. Tam bir baş belasısın diyor. Niçin geldim ben bile bilmiyorum diyor. Doğrusal katıldım işte evlat. Smoke diyordu gerçi onu.
You looking like a grown.
Çok ağır yürüyorlar bunlar galiba.
Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Yine nereden çıktı? Bağlı.
Coward.
Sen gitmeden önce burası bu kadar da sakin değildi. Eğer sokaklar yani batı sokaklar sen gidince yani hepsi CJ'nin yüzünden mi olmuş? Ben anlayamadım ki. O kadar GTA Sandres oynadım. Bu kadar da risk yaşamadım ya. Şöyle soldan gidelim ki sıkmasın bize. Az sonra zaten şu sağdan yoldan devam edeceksiniz zaten.
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga. I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Neyse göremedik ki.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
Evet, utandırmadın bizi sokaklarda bakalım.
Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Onlar kendi silahları vardı.
Ah, man, I won't let you down.
Ailemin gangsteri kimmiş?
I swear.
Ryder.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
Ne zaman gidiyorsun?
You want some?
Emin değilim. Kalsam daha iyi olur.
I got a whole lot going on.
Size yardımcı olurum diyor.
I'm tired. I'll catch y'all later.
İhtiyacım son elimini yani annemi bulana kadar öldürenleri bulacağız diyor.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Birkaç fare avlayalım.
Yeah, and get yourself some colors, fool.
Sen biraz kafanı dinle.
And a haircut.
Çok yorulmuşsun diyor.
It's embarrassing to be seen with you.
Sonra görüşürüz. Ya sen karışma zaten. Biz hallederiz. Sweet diyor. Bu arada git kendine bir tıraş ol. Saçını kestir. Utandırıyorsun bizi. Gelen geçen CJ'ye çok kırgınmış. Annesini bırakıp gitti. Kardeşlerini bırakıp gitti. Sokaklar çok zayıf düştü. Saygımızı bir yandan şey yaptık yani. Biraz eve bakalım.
Sabahın 4'ü olsun. Sorun değil yine de. İki kere yine kaydettik. Burada fotoğraf makinesi var. Şimdi biraz gidelim Ryder'la ilgilenelim. Ryder bizi berbere getirecek. Gidelim bari.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie.
Ryder'ı gör diyor.
What's up with you?
Yeah, homies, yeah, it's good to see you back.
No homie love?
Bakalım.
No hug?
Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you?
Ne istiyorsun dostum?
Hey, man, what you strapped for?
Hemşonun görmeye geldim.
Man, some pizza place just paid over our hit up, man.
He, hemşo tabii. Senin yüzünden.
Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking with Grove Street.
Neyse yine de haklısın.
You down?
Bir hata yaptık dostum. Nasılsın, iyi misin?
I'm always down.
Dostum ne bağlıyorsun? Pizzacı gidelim.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Orada biraz kapatıyorlarmış. Ders verelim diyor. Dalga mı geçiyorsun diyor resmen. Ben daima varım.
Hey, O'Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Pizzacıyı korkutmaya çalışacakmışız. Önce berbere gideceğiz, sonra şey yapacağız.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got 5 minutes?
Bizi fazla tanımasınlar diye.
I be cutting you like a DJ. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Alt yazıları fazla okuyamıyorum çünkü.
Why?
My family, the homies is here.
İşte şaşırdım diyor. Neyse 5 dakikamız var.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
CJ'ye beslenirim diyor.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
Aslında kalmayalım düşünmüyorum. Kalmayı düşünmüyorum diyor ama hemşolar burada. Hep biz buradaydık aptal.
Sit down, CJ. I'm still on top of my game.
Önce git berbere git. Araba mı süreceğim yoksa alt yazı mı okuyacağım ben anlamıyorum ki. Neyse. Tıraş olmak için kaç 350 dolarımız var. Şu nasıl?
Looking like a player now, dog.
Şöyle yapalım.
Say hi to your brother for me.
Tas kafa yapalım. Tamam, tas kafa iyi olur. Zaten para bize lazım olacak zaten.
Shit. I told you he was crazy.
Daha sonra senin ağzını kıracağım zaten. Merak etme.
Man, you jacked up.
Berber.
Man, what's this?
Neyse.
Shit look ridiculous.
Nerede kaldık? Geldik.
No respect for the hood.
Buna manyak olmuşsun dostum.
All clean as shit. You looking too skinny, CJ.
İlk varıma şaşırttın.
I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this.
Şu çok aptal gibi görünüyorsun ama bilemem.
Then I'm gonna take care of business.
Bölgemiz kimseye saygımız kalmadı dostum. Herkes kendi aleminde. Biz kemik kemik kalmışız diyor. Milleti korkutmak zorundayız. Eğer karnını doyurmak istiyorsan, kilo almamak istiyorsan burada her zaman pizzacıdan pizza alabilirsin diyor. Yemek yediğinizde enerji kazanırsın. Fazla kaçırırsan obez olursun.
Otomatik olarak kaydedilmiş. Dur bakalım.
Everything's well stacked, sir.
Gidelim. Şuraya gidelim.
Here, next.
Normalde burada şey oluyordu da. Neyse. Ne istersin? Ver bakalım bir pizza.
Give up the money.
Tamam.
This a raid.
Gelsin bir Ryder.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Bakalım ne istiyorlarmış.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Çıkarın paraları, bu bir soygundur.
Same old CJ.
Ryder yine mi sen?
Buster. Straight buster.
O ben değilim diyor.
Oh, shit.
Bu başka birisiydi.
Run!
Küçük olamaz. Sen ne yaptığını zannediyorsun dostum? Eski şeyleri CJ adı herif.
This pizza parlor's no pushover.
You should back down and run away.
Ya şeye tam aptal diyor da. CJ aptal diyor da. Şunu bir yandan vuralım da. Lan. Kahretsin ya. Olamaz ya. Böyle bir şey yok ya. Ulan keşke vurmasaydım.
What do you want? We stack 'em high.
Üstümüzde silah yok ki adama vuralım.
This pizza parlor's no pushover.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Thanks, homie.
Bir Ryder, bir Ryder. Kaçalım. Bir hata yaptık orada. Bizim sokağımıza götür dostum. Ryder eve götür. Ryder da aptallık yaptı. CJ de hata yaptı yani. Carl Johnson da hata yaptı. Ryder her defasında buraya soyguna geliyormuş. Pizzacıya.
Better drop by and see Sweet.
Carl Johnson'a direkt ismini verince direkt ona bir laf söyledi.
He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Yani Ryder'ı hemen tanıdılar yani zaten. Ryder'ı zaten tanıyorlardı da isim vermedi. Biraz Sweet yanına git, onunla uğraş.
Come on, fat boy. Watch out, fool. Come on, fat boy.
Sonra
Fat
Watch this, watch this.
görüşürüz.
boy, look at, look at. Look who's here. It's Running Man.
Bam.
What you think you back on the set?
İkisi de bir hata yapmış ama değişen bir şey yok.
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man.
Dur bakalım.
Give me a break.
Hadi tombalak, hadi tombalak.
We gotta go hit up the hood.
Hey, CJ.
Bak kim gelmiş.
Let them know you back on set. The Johnson brothers is rolling again.
Ötleğin biri.
Take this paint and go hit shit up.
Sözlerin bu kadar mı senin? Biraz rahat ver bize.
Start. Hey, wait up.
Gidip selam dostum.
Ah, thought you'd hang with your brother, huh?
Göster kendini Johnson kardeşleri.
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive?
Yeah, for sure.
Al şunu. Biz işimiz var. Hey beklesene. Takılacak mısın ha?
I keep my man dripping into cop jewelry.
Sabırlı ol küçük adam.
Nerede olduğu gibi. Şey hala ona kırgın. Sweet. Bakalım bir şeyler söyleyecek mi? Henüz bir şeyler söylemiyor. Herhalde galiba kızgın galiba ona.
Watch for those rollers as I tag this up.
Duvarları sprey yaptığımız gibi yapacaksın dostum.
There's another two baller tags in the hood.
Ben boyuyorum, sen de etrafı kolla.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Grove Store gibi bir şey yazıyor işte. Bölgeleri böyle şey, ben araba biniyorum, sen de işimizi hallet. Şundan belki para çıkar belki. Öldür bakayım onu. Hiçbir şey çıkmadı.
Grove Street mama suck my dick.
Hala 198 dolarımız var.
Where you from, fool?
Look at those Grove Street.
I'm a man of peace, baby.
It better pick up around here soon.
I blame society. Aw, you real kind.
Adamlarda silah var.
Out of my way, man.
Silah olanı bir öldürelim. Heh. Tamam, bize kaçmak yok.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Az daha bizi öldürüyorlardı. Şimdi diğer sokağa gideceğiz. Caddeye gideceğiz işte. Arkaya hallettim diyor. Hallettik dostum. Doğru Los Santos'a sür. Los Angeles. Bizi bağlara göre sadece bize kurşun sıkarlar. Neden sıkıyorlarsa bizi sevmiyorlar galiba. Öyle tahmin ediyorum. Neyse devam edelim şu sokaklara.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Evet, geldik. Şuradaki şunları da hallet diyor. Sonra ben senin yanına geleceğim. İşini hallet. Tamam.
What the fuck?
Devam edelim.
Get that fool!
Come on, bitch.
He didn't say perdón.
Boş ver. İsterse araya girsinler, yine hallederiz onları. Ne yaptığını zannediyorsun sen diyor. İkinizi de hallederim sizi bak. Beceririm ikinizi de. Ne oldu? Niye korktun lan? İkinizi yumruk atıyordunuz. Kaç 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 kaç. Bir polis eksikti zaten. İki kurşun sıkardım da polisle yakalamaya gerek yok.
<clears throat> Biz dün pardon. Binanın üstünde de varmış. Dilim dolandı orada, söyleyemedim.
Carl, quick, get in!
Shift yaparsan, zıplayış yaparsan duvarların aşarsın diyor.
God's sake.
Altı grafiği de boyadım diyor.
Get us back to the hood, CJ.
Atla bakayım kar.
I'm gonna hit the shop.
Hayret, polislerden kurtulduk.
Man, what is your problem?
Birileri geliyor.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
Aslında defalarca ben
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know.
GTA San Andreas'ın çok videosunu çektim. Yani baştan sona kadar bir çektiğim de oldu.
Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Bakalım neler diyor.
Here, get yourself a beer or something.
Bisiklet binmek gibi değil dostum. Arabayı düzgün sürüyorsun. Polisler ne yapıyormuş?
I'll catch up with you.
Boynum paramı aldılar dostum işte polisler. Ben geldiğimde. Git kendine biraz para al. Bir miktar bir şeyle etrafı kolla.
My wife up and left for San Fierro.
Sonra görüşürüz. Oyuna şey vermek ister misin? Oy vermek istiyor musun diye şey yapıyor işte. Ekranda gördüğünüz gibi. Neyse 200 dolar kazandık bunları bu videoda da işte bu bölüm bu görevden de. Şimdi bu videoyu böyle bitireceğim.
Hello?
İlk birinci bir bölüm böyle bitireceğim.
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
İkinci videosundan devam edeceğiz.
Since you've been away, shit has changed around here.
Bakacağız şimdi bizi son arayan kişiyi, ondan sonra videoyu bitireceğim.
Grove Street families ain't big no more.
Kim arıyormuş?
Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove.
Alo, sana bir şey vereceğim. Sweet, ne haber?
Now we so busy, Central and Ballas and Vagos have taken over.
Ben yokken etraf değişmiş dostum.
So watch yourself out there.
Grove sokaklarda eskisi gibi değil.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention.
Ailemizi arıza çıkartanlar var. Meşgulüz. Bağlalarla, vagoslarla şerit atıyoruz. Anlaşıldı mı dostum? Kendine iyi bak. Önemli bir şey değil. Neyse. Bu videoyu burada bitireceğim. Zaten defalarca ben GTA San Andreas videosunu çektim. Vice City'ni de çekeceğiz belki. Çekerse çekeriz, çekmezse kalır yani. Neyse zaten radyoyu
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
kapattım.
Officer Hernandez.
Telif yememek için.
I work with Tenpenny and Pulaski.
Yani öteki videolarda çok telif yedim.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Yoksa bu sefer kim arıyor?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself.
Memur Handes.
You just they bitch.
You watch your tone, boy.
Evet, kim? Memur Handes diyor.
Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny.
Polis Pulaski çalışıyor.
Don't try and leave town.
Amanak ne istiyorsun?
That would be a big mistake. You hear me?
Sen biraz saygı
We're watching you.
Whatever you say, bitch.
göster. Köpek misin nesin sen diyor. Bir meşazı var. Los Santos ayrılmaktan sonra seni izliyoruz.